Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu bizim eşeğimiz. Çok tatlıymış değil mi? <laughs> Bak bu bizim eşeğimiz değil mi Semanur? Bu bizim eşeğimiz. Çok güzelmiş. Ela değil mi prensesim eşeğimiz Zilan? Bak eşeğimize çok tatlıymış. Şimdi size hurma ağacımızı göstereceğim. Arkadaşlar bu bizim hurma ağacımız. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi bunlar böyle turuncu rengine dönüşüyor. Böyle yumuşak oluyor. Tadı da çok muhteşem oluyor. Afiyetle <laughs> yiyoruz biz bunları. Ama daha olgunlaşmamışlar tabii, şöyle gördüğünüz gibi. Daha olgunlaşmamış. <clears throat> Tarla çok güzel. Evet. Bu zeytin ağacımız bizim. İçi dolu zeytin. Şöyle. Bunlar biraz daha olgunlaşacak tabii. Biz bunları bidonlara önce kırıyoruz. Sonra bidonlara dolduruyoruz.
Kastı kastını.
Sonra tuzunda bekletiyoruz. Suyunu döküyoruz. Tekrar bekletiyoruz. Oluyor. Ve biz bunu kahvaltıda afiyetle yiyoruz. Hem yeşil zeytin koyuyoruz bidonlara hem de siyahlaştırıp öyle yiyoruz. Yani her ikisinden de yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım başka ne varmış. Prensesim güzel mi burası?
Suya düşer.
Çok güzel değil mi anneciğim?
Şimdi bu senin.
Muhteşem anneciğim burası. Evet bebeğim. Burası muhteşem.
Hayır bu değil.
Şöyle arkadaşlar dalında kurumuş inciri göstereceğim size. Şu şekilde. Şunlar kuruyor arkadaşlar. Şöyle elime alayım. Evet, şunlar kuruyor arkadaşlar. Biz bunu kaynar suda kaynatıyoruz. Sonra bunlar yumuşuyor. Biraz bekletiyoruz. Sonra ister dolaba koyuyoruz, ister şu şekilde yiyoruz. Yani pişirdikten sonra yiyebiliyorsun. Çok da güzel oluyor tadı. Muhteşem oluyor. Evet. Bakalım, bakalım, bakalım. Tabii bunların taze olanları da var. Onları o şekilde yiyoruz. Ama böyle kuruyunca kaynatıp yiyoruz. Bunlar bizim narlarımız. Çok tatlı narlar. Evet şöyle. Muhteşem narlar. Bunlar daha da büyüyorlar arkadaşlar. Bayağı büyüyorlar. Biz bunları yiyoruz. Şöyle <laughs> ikiz narlar. Şu şekilde. Başka bunlar da narlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Köyde her şey var. Çocuklar eşeği nereye götürüyorsunuz siz? <laughs> Otlatıyorlar. Çocuklar eşeği otlatıyor. Çok güzelmiş bizim eşeğimiz. Çok tatlıymış. Evet. <clears throat> Bu kayısı ağacı ama şu an kayısının mevsimi geçti. Çocuklar bırakın ipi, bırakın ipi. Gitsin eşek, otlanıyor. Şöyle otları görüyorsunuz arkadaşlar, ne kadar büyümüşler. Bademlerimizi sopa vurdu babam, hepsini düşürdü, topladık. Bitti bademler, topladık, kuruttuk. Çocuklar yiyecek onları. Sıra cevizlerde. Babam onları hala düşürüyor. Daha bitmedi. Bakalım, bakalım.
Kuzular hemen yukarıda kuzular. Hemen yukarıda şöyle bir gelelim. <clears throat> Gelelim, gelelim. Zilan bırak eşeği otlansın.
Hayır bırak onu söyleyeceğim.
Hemen kuzularımız o yukarıda arkadaşlar, görüyorsunuz. Otlanıyorlar. Evet. Ne oldu anneciğim? Eşek bir şey yapmaz ki. Otlanıyor kendine.
Ben korkuyorum.
Ne korkuyorsun şakacı seni? Eşekten korkulur mu hiç? Bak, bak Elanlara bak, Elanlara bak anneciğim.
Korkuyorum.
Ne kadar büyümüş anneciğim. Çok güzelmiş değil mi benim prensesim? Çok güzelmiş nar. Bunu kesiyoruz anneciğim, yiyoruz. Çok da güzel oluyor.
Bir de anne.
Arkadaşlar hala köy tatilimiz devam ediyor. Yani bir iki ay buralardayız dediğim gibi. Bayağıdır gelmişiz aslında, bir ayımız oldu. Evet. Sonra gideceğiz. Ne oldu Semanur? Kavga etmeyin çocuklar. Zilan karışmış arkadaşsınız. Evet.
Hayır.
Burada öbür eşeğimiz de var. İkinci eşeği, iki tane <laughs> eşeğimiz var bizim. İneklerimiz var. Kuzular var. Koyunlar var. Hemen kuzular şu yukarıda otlanıyor.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Bir eşek bu.
Bizim eşeğimiz anneciğim bu. Dedenin eşeği bu.
Bu.
Evet.
İkriba.
Evet.
İkriba eşek.
Anneciğim İstanbul'a gitmek istiyor musun?
İstiyorum.
İstiyor musun?
Eşek diye gidecek.
<laughs> Ama köy güzel değil mi anneciğim? Köy güzel değil mi anneciğim?
Gidecek.
Evet, köy güzel. Aa arkadaşlar bir tane açılmış nar var. Hemen bakayım içi. İçini göstereyim. <laughs> Açılmış. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Gösterebileceğim şeyler bu kadar sanırım şimdilik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın. Bay bay ya prensesi.
Bay bay.
Aferin benim prensesime ya.